Selamünaleyküm. Huzurlarınızda bütün insanlara hitap eden bir yol haritası ve rota navigasyonuyla gelmiş bulunuyorum. Bakara Suresi 168. ayette Allah Azze ve Celle hayatımızın her alanında bizlere rehberlik edecek bir konuyu dikkatimizi çekiyor. İnsanın yaratılışı gereğince mutlaka bir şeyleri takip etmeye meyli vardır. Bu sadece inanç bazında değil, yediğinden içtiğine, giydiğine, yaşam felsefesine, kişisel kimlik ve karakterine kadar kapsayan bir boyuttur. Boşluğu kaldırmaz. O yüzden Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, bir şeylerin izini takip edeceksen kimi takip etme? Estağfirullah. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Kulu mimma fil ardı halalen tayyiba. Yeryüzünde yiyeceğiniz şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Bu bahsedilen gıda meselesi insanın hem fiziksel yapısına, çünkü yediğiniz besinlerde vücudunuza etki eden hormonal yapınızı ve algılarınızın derinlenmesine, çerçevesini de şekillendiren bir arka plan söz konusudur. Yenilen besinlerin değerleri ruh dünyamızı, zihin dünyamızı ve fiziksel aktivitemizi direkt etkiler. Allah bir şey helal kıldıysa insanların hayrına, zararlı kıldıysa, haram kıldıysa da insanların zararına olduğu temel hikmeti önümüzdedir. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Hep böyle reklamlarda işte şunu alın, bunu alın, bunu yapın, bunu edin diye menşeinin ne olduğunu bilmediğimiz, bazen kazara internette düşen nelerin nelerin döndüğü gıda sektörüne dikkat edin. Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Yani sadece haram olan içki değildir. Haram olan olması gereken ürünü olması gereken doğallıkta sunmayıp içine kimyasal verimler, kimyasal katkılarla insanların kısa, orta ve uzun vadede sağlığını bozacak ve bir milleti, bir toplumu çökertecek gıda terörünün, gıda soykırımının karşısında da durabilmektir. Parayı, pulu, malı, mülkü heveslenerek kısa zamanda çok para kazanmak için toplumun beslenme değerini tarumar etmeyin ey üreticiler ve ey üretimden satın alanlar, size destek vermeyinden başlayarak nefsin ve şehvetin arzuladığı, çünkü yediğiniz besinlerin içerisinde kullanılan ürünler insanı şehvetli anlamda sevk edebilecek maddeler de taşıyabiliyor. İnnehu lekum aduvun mubin.
Hep birbirinize savaşmayın. Düşman olarak hep birbirinize bakmayın. Düşman olarak zaten şeytan var ve o sizin apaçık düşmanınızdır. Helalden ve temizden yiyelim. Helalden ve temizden üretelim. Helale ve temize destek verelim.